Bu videoda size sebeplerden, çözümlerden, önerilerden bahsetmeyeceğim. Söylemek istediğim bir şey var. Kendini yalnız hisseden insanları çok iyi anlıyorum. Her ne kadar literatürde olmasa da yalnız ruhlu insan olmak diye bir şey var bence. Ve ben de bu insanlardan biriyim. Bu videoda tam olarak bununla ilgili. Kendini yalnız hisseden insanlarla ilgili. Çocukluğumdan beri çok arkadaşım olmamıştır. Açık konuşalım, toplumda bu olumsuz bir durum olarak bilinir. Ama ben memnundum bu durumdan. Hem de yaşadığım tüm zorluklara rağmen. Bazen insanı yalnızlığa iten şey içindeki keşfetme duygusunu paylaşacak biri bulamamak oluyor. Ya içindeki arzuyu, enerjiyi sindirip herkes gibi oluyorsun, herkese alışıyorsun ya da hayallerinden ödün vermeden sonucu yalnızlık da olsa bildiğin gibi yürüyorsun. Ben de böyle yapmıştım. Yalnızlığın iyi yanları da var, zor yanları da var. Geçmişe doğru baktığımda zor yanlarını düşündüğümde örneğin aklıma şu geliyor. Üniversitedeyken defalarca tiyatroya, sinemaya tek başıma gittim. Tek başıma gittiğimde genellikle yanımdaki koltuk boş kalırdı. Çünkü insanlar bana saygı göstermek isterlerdi. Yanıma birinin geleceğini düşünürlerdi. Onun için boş bırakırlardı ama kimse gelmeyecekti. Bu anlatılacak bir his değil. Bu başına gelmeyenin bilebileceği bir his değil. Ben bu hissi çok iyi biliyorum ama. Kendinizi, kendinizle zaman geçirmeyi yalnızlık saymayacağınız şekilde yetiştirin. Andrei Tarkovski. Ben kendi başıma öğrendim yalnızlığı. Her şeyi kendi başıma tecrübe ettim. Örneğin İstanbul Teknik Üniversitesi'ni kazandım. Ailem İstanbul'da yaşıyordu. Kazandığım üniversite İstanbul'daydı. Ama ben yurda çıktım. Neden diyeceksiniz? Çünkü yalnızdım. Tam da burada bence yalnızlığın tanımını yapmalıyız. Bir, yanında kimse yoktur. Bu videoyu bana çektiren bir sebep var. Geçen gün Boğaz'da, sahilde, bir bankta kulaklığımı takmış, martıları izlerken yanıma birinin oturduğunu fark ettim. Bir amca oturmuştu. Bir süre geçti. Sonra bana dönüp seslendi. Oğlum bir şey söyleyebilir miyim? Evet tabii ki amca dedim. Bana iki aydır sahilden geçen arabaların korna seslerinin azaldığını, bunun kendisini çok rahatlattığını, plağında birkaç şarkının sesinin bu sessizlikte daha iyi gelmeye başladığını söyledi. Film karakteri gibi bir şeydi amca. Bunu sana neden anlattım evladım biliyor musun dedi. Neden amcacığım dedim. Çünkü anlatacak başka kimsem yoktu dedi. Yani insan anlatmak, paylaşmak istiyor. Çünkü insan soru sormak ister, fikir üretir, düşünür. Bir şeyler üretir insan. Sanırım yalnızlık dediğimiz şey bu. Anlatacak ve paylaşacak kimse bulamamak. Anlatacak, paylaşacak kimsen yoksa yirmi milyonluk şehir senin için sadece bir yığın. İki, kalabalığın içinde yalnızsındır.
Yalnızlığın ikinci tanımı bence daha ağır, daha büyük bir imtihan. Bu çünkü insanlarla ilgili değil, bu anlamla ilgili. Bazen kalabalıkların içinde yalnız hissedersin. Yalnızlık bazen tıka basa dolu bir otobüste seyahat ederken okuduğun kitapta seni başka bir dünyaya götüren cümleyi kimseyle paylaşamamaktır. Bazen aynı evde yaşadığın insanlara sarılamamaktır. Yalnızlığı en çok biriyle konuşma ihtiyacı duyduğunda yanında birileri olmasına rağmen duvarlara, boş kağıtlara, odanın tavanına derdini anlatanlar bilir. Senin gibi olmayan insanların arasında olmak. Seni anlamayan insanlarla yaşamak zorunda kalmak. Şehirde, koca şehirde bir sürü ev var. Evlerin içi insanlarla dolu ama aynı şekilde, aynı oranda o evlerin içi mutlulukla dolu değil. Anlaşılmakla dolu değil. Sevgiyle dolu değil. Çünkü aynı dili bilmek anlaşılabilmeye yetmiyor. Aynı dili konuşmak, aynı şeylerden konuşmaya yetmiyor. Bir mühendis olarak üniversitenin ilk yıllarında yaptığım bir çözümleme vardı. Bence sistem şöyle işliyordu. Toplum bize her konuda neyi nasıl yapmamız gerektiğini söyler. Onların dediğini yaparız ama bu bizi mutlu yapmaz. İşte keşfettiğim şey buydu. Toplum insanlara gerçeği anlatmıyordu. Toplum insanlara sadece düzeni anlatıyordu. Yalnızlık konusunda da durum aynı. Sanki toplum bir ebeveyn gibi hepimize bir davranışı tembihlemiş. Bak sen yalnızsın, ona göre davran, ona göre yürü, ona göre otur, ona göre yerlere git. Kalabalıkların içinde kendini küçük hisset. Sanki toplumun anlattıkları gölgeleştiriyor bizi, yalnızları. Soyutluyor hayattan. Tek başına bir kafeye gidip kahve içmek, tek başına sinemaya gitmek, tiyatroya gitmek, tek başına sahilde yürümek, düşünmek. Bunlar pek normal karşılanmaz toplumda. Yazılı olmayan ama net olarak herkesin oy birliğiyle aldığı kararlardır sanki bunlar. Yalnızlığın insanlara kötü gelmesini tabii ki anlıyorum. Bunun altında yatan sebepler var. Belki de birisi insanların sadece kalabalıkla ya da birileriyle yapılabileceğini düşündüğü etkinliklerden yalnız başına kaldıklarında geri kalacaklarını düşünmek. İnsanlar sadece yalnız oldukları için bazı şeyleri yapmamaya karar veriyorlar. Oysa yalnızken dışarı çıksalar ve bir şeyler yapsalar çok daha mutlu olacaklar. Neden tek başımıza bir mekana gidip çay kahve içmeyelim ki? Neden kendimize vakit ayırmayalım ki? Neden tek başımıza bir müze gezmeyelim ki? Neden tek başımıza bir ormanda yürüyüşe çıkmayalım ki? Sinemaya gitmeyelim ki? Tiyatroya gitmeyelim ki? Neden elinde bir kamerayla tek başına bir sergi gezmeyesin ki? Neden sahilde tek başına güneşin batışını izlemeyesin ki? Bizi bundan alan şey ne? Yaşadığımız her anın keyfini yalnız olarak da çıkaramıyor muyuz gerçekten? Eğer sosyal baskı bizi yalnız başımıza bu güzellikleri yapmaktan alıkoyuyorsa, Birçok şeyi kaçırıyoruz demektir. Bir de açıkçası işin şöyle bir trajikomik yanı var. Toplum baskısı yüzünden biz yalnızlıktan kaçıyoruz. Belli bir zaman sonra yalnızlıktan yanına kaçtığımız insanlardan kaçmak zorunda kalıyoruz. Neden böyle oluyor biliyor musunuz? Çünkü biz toplum baskısı yüzünden her gördüğümüz insanı dost sanıyoruz. Yani merak ediyorum, toplum bize bu kadar yalnız kalma derken ve yalnızlığı öcü gibi gösterirken insanlardan yediğimiz kazıkları, umutlarımızı kıranları hesaba katmıyor mu? Gerçekten çok merak ediyorum. Yani insanlar yalnız yapamazsın bak, yaşamın tadını çıkarman için birileri lazım derken bize en çok dert verenlerin yalnızlığımızı paylaşmaya çalıştığımız kişiler olduğunu bilmiyorlar mı? İnsanın en büyük yaralarını bugüne kadar yalnızlıktan kaçtığı yerler açmadı mı zaten? Tabii burada şunu söylemek gerekiyor. Doğru insanlarla doğru ilişkiler kurmak muhteşemdir ve bence bunu hiç kimse tartışamaz. Güzel bir insanla iletişim kurmak insanın kalbinde, insanın gönlünde çiçekler açtırır. Sabah güzel kalkmanın, gece güzel yatmanın sebebi gerçekten de bazen sadece bir insan olabiliyor. Buna katılıyorum. Ama sorum şu, merak ettiğim şey şu. Sosyal bir varlığız diye yalnızken mutsuz olmak zorunda mıyız? Şöyle bir teorim var benim. Bir insan yalnız kalmaktan hoşlanmayı öğrendikten sonra çok daha güçlü birine dönüşür. Çünkü biriyle güçlenmediği için biri tarafından da yıkılmaz o insan. Sürekli başkalarını mutlu etmeye, onları güldürmeye, egolarını yatıştırmaya, güzel görünmeye çalışıyoruz. Sürekli birileri için yaşadığını düşünmek, sürekli onlara hazır olmaya çalışmak. Yani o kadar dışa dönüyoruz ki çoğumuz bazen kendi düşüncelerimizle temas etmeyi bile unutuyoruz. Başkaları için yaşıyoruz biz. Başkalarını mutlu etmeye çalışıyoruz. Peki sıra ne zaman bize gelecek? Yalnızlığın çok güçlü bir felsefi yönü var bence. Yani yalnızlaşmakla derinleşmek arasında çok sıkı bir bağ var. Tarihteki filozoflara bakın, hepsi yalnız insanlar. Hepsi toplumdan aykırı insanlar. Şu tuhaf gelmiyor mu size? Yıl olmuş iki bin yirmi, binlerce yıl önce yaşamış filozofların hala Twitter'da, sosyal mecralarda sözlerini paylaşıp duruyoruz. Neden peki? Çünkü biz <laughs> öyle şeyler üretecek kadar yalnız kalamıyoruz ki. Bazen şöyle hissediyorum, insan farkına vardıkça yalnızlaşıyor. Anladıkça anlamayanlarla anlaşamamaya başlıyorsun. Yalnızların arasından çıkmıştır çoğu sanatçı. Neden? Hiç düşündünüz mü? Çünkü keşfetmek yalnızlıkla ilgilidir. Yalnızlık aşkla ilgilidir bence. Kutsal bir şeydir yalnızlık. Yaratan hiçbir peygamberine insanların arasında seslenmemiştir. İnsan en önemli olana ve en derin olana hep yalnızken dalmıştır. Bütün öğretiler, bütün düşünce sistemleri hep yalnızken üretilmiştir. Yalnızlığı sevmeyen özgürlüğünü de sevemez der Schopenhauer. Bence özgürlüğünü sevmek için, gerçekten mutlu olduğun ve gerçekten istediğin bir hayatı yaşamak için Bu gerekli bir şey. Yalnızlığı sevmek gerekli bir şey. Çünkü tutsak bir yaşam heba edilmiş bir yaşamdır. Keşfetmeyi, anlamayı ama gerçeği anlamayı çok seviyorum. Ve bütün deneyimlerimde fark ettiğim şeylerden biri de hemen her şeyin dengedeyken güzel olduğu. Dolayısıyla size yalnızlığın iyi mi kötü mü olduğunu söyleyemem ama kesin olarak, net olarak arkasında durabileceğim şey şu. Yalnızlığınızdan lütfen utanmayın. Yapmak istediğiniz şeyler varsa, hayalleriniz varsa bunları kendiniz için yapın. Ön kabullerin hayallerinizin önüne geçmesine izin vermeyin. Hepimiz bir kez geliyoruz bu dünyaya. Nasıl istiyorsanız öyle yaşayın. Kimsenin hayatınıza, size müdahale etmesine izin vermeyin. Ve seviyorsanız eğer